Şşt! Zekeriya! Şşt!
Hı.
Zekeriya kalk hadi. Uyuyor musun?
Hı. Ben mi?
Zekeriya ne demek ben mi ya? Uyuyor musun?
Yani tam olarak değil. Ne istediğine bağlı.
Ya ne demek ne istediğine bağlı Zekeriya ha?
Ya Safiye. Bütün gün eşya taşıdık be karıcığım. Yani ben de isterdim yeni taşındığımız evde şöyle renkli bir fantazi yaşayalım ama inan bana çok yorgunum yani.
Ne biçim konuşuyorsun sen sapık adam? Aklı nelere de çalışıyor. Ben şeyden söz ediyorum. Mutfakta bir tıkırtı var Zekeriya.
Faredir.
Dikkatini çekerim Zekeriya. Biz yeni bir eve taşındık değil mi? Eski evde her türlü tıkırtıya fare diyordun. Ama burada yepyeni bir tıkırtıyla karşı karşıyayız. Nereden biliyorsun sen bu evde fare olduğunu bakalım?
Ben hiçbir şey bilmiyorum çünkü uyuyorum Safiye.
İyi, uyu Zekeriya uyu, çok iyi. Yani hırsızlar bütün evi götürüyor, sen burada uyu. Ay, her şey kolilerde olduğu için tabii hırsızlar böyle özel ambalajlarda hazırlanmış eşyaları alacaklar. Çuvala koyma zahmetine de katlanmayacaklar. Her şey hazır. Oh.
Faredir. Hmm.
Ya Zekeriya.
Faredir. Ah, oh, oh. Ne oluyor lan? Manyak mısın sen karı? İnsanın orasını burasını ısırıyorsun.
Aa, faredir canım, faredir. Aa, olayla benim hiçbir ilgim yok. Deli miyim seni ısıracağım? Aa, faredir fare. Hadi.
Anlaşıldı lan. Neredeydi lan o gürültü? He? Nerede?
Mutfakta Zekeriya'cığım.
Hı.
Hadi koçum benim, göster kendini Zekeriya.
<laughs> Yandınız ulan, yandınız.
Hadi aslanım.
Hey, kim var orada? Kimsin sen? Eller havada yaklaş. Silahlı bir insanım ben. Yandın ulan, yandın şimdi. Kaçma, kaçma, durun. Şşt! Lan Samim! Ne yapıyorsun lan orada? He? Ne işin var orada?
Ne? Aa! Fakat eskiden burası e, tuvalet dolabıydı baba. Yani tuvaletin kapısı buradaydı. Ben de uyku sersemi bir insan olarak tuvalete gitmek arzusundaydım ama biri yolun ortasına buzdolabı koymuş ya.
Sus lan sus! Salak! Burası yeni bir ev. Yeni şartlarda buzdolabı ve tuvalet kapıları ayrı olan farklı mekanlar. Bana bak lan. Bir halt yapmış olmayasın oraya.
Yok baba ya.
Bak.
Ne oluyor Zekeriya ya?
Yok bir şey.
Allah Allah.
Bak.
Bana bak, fare miymiş?
Hayır. Fare değil. Ayıymış. Yeni evin içinde tuvaletin kapısını bulmaya çalışan bir ayı.
Sıdıka'nın günlük defterine ek. Sevgili günlük, şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Birçok eşyamız gibi sen de kayıpsın. Ama ne yapalım, bir yerden bir yere taşınırken oluyor böyle şeyler. Biz bu taşınma işini yine de ucuz atlattık sayılır. Nakliyeci bey yanlışlıkla eşyalarımızın üstüne gaz döküp yakabilirdi. Bir o kaldı zaten. <laughs> Her neyse günlük, artık yeni bir evimiz, benim de dünyaya baktığım yepyeni bir pencerem var. Dilerim bu pencereden hayat daha güzel gözüküyordur.